Bugün yepyeni bir poliçeyle sizlerin karşınızdayız. Hepimiz için hayırlı olsun. Layla yayıncı poliçesiyle başlayalım. Bir elmas bir puana eşittir. bin yedi yüz elli puan ise bir dolara eşittir. Yayıncılarımız papara ve banka hesaplarına çekim yapabilmekteler ve kur otuz dört Türk lirası olmaktadır. Yayıncı eğer isterse puanının tamamını ya da bir kısmını elmasa dönüştürebilir. Dönüşüm oranı iki bin puan eşittir bin elmas. Bir dakika için yayıncı kazançlarına baktığımızda özel sesli aramanın yüz elli puan, random sesli aramanın on beş puan, özel video aramanın üç yüz puan, random video aramanın otuz puan olduğunu görüyoruz. Mesajlaşma puanları ise ikiden başlayıp on A kadar yükselmekte. Yayıncı puanları haftalık olarak silinmez. Yayıncı istediği zaman topladığı puanları elmasa ya da paraya dönüştürebilir. Gelelim bonuslara. Bonuslara geçmeden önce tüm haftalık bonusların salı günü yayıncıların hesaplarına aktarıldığını belirtmeliyiz. Arama bonusu. Tabloda da göründüğü üzere sesli ya da görüntülü fark etmeksizin haftalık on iki bin beş yüz arama puanı kazanan yayıncımız bin sekiz yüz yetmiş beş puan bonus kazanmaktadır. Yani yüzde on beş. Diğer seviyeleri de tablodan inceleyebilirsiniz. İkinci bonusumuz mesajlaşma bonusu. Mesaj bonusumuz yüzde yüz. Yani on bin puan mesajlaşmadan kazanan bir yayıncımız on bin puan da bonus alır. Haftalık oda bonusu. Haftalık oda bonusunda oda sahibi odada atılan toplam hediyelere göre yüzdelik bir bonus kazanır. Örneğin o hafta odada iki milyon elmaslık hediye atılmışsa oda sahibi yüzde sekiz yani yüz altmış bin puan bonus kazanır. Son olarak haftalık yükleme bonusundan bahsedelim. Haftalık yüz bin elmas yükleyen yayıncımız üç bin puan bonus kazanır. beş milyon elmas yükleyen yayıncımız ise iki yüz bin puan bonus kazanacaktır. Yayıncı sunumumuzun sonuna geldik. Yayıncı tarafında ses odalarının kullanımını teşvik ediyor ve yine görüntülü sesli sohbet eden yayıncılarımızı destekliyoruz. Yeni poliçemizin tekrar herkese hayırlı olmasını diliyoruz. Anlamadığınız noktada size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağız.